Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugün tatilden eve gelmeme istinaden yorumlardaki e, hisseleri hızlı bir şekilde incelemeye devam ediyorum. Bugün Perşembe olsun. Hiç yoktan yarın güzel kapanış olmasını diliyorum. E, hafta sonuna beraber hepsine tekrar bakacağız. Ve pazartesi günü bomba gibi haftaya girmeyi ümit ediyorum. E, tabii ki de Asya, Amerika, Almanya, e, vadeliler, diğer borsalar bizim yanımızda olduğu sürece yükselişlerimiz devam edecektir inşallah. Şimdi e, K D M D, K D M Kardemir Çelik D'yi e, yorumlayacağım. Yine aynı şekilde kanal çizdim. Kanaldan sonra da indikatör ve osilatörlere bakacağız. Hemen kanalları sizin için ben aktif ediyorum. Kanallarımız düşüşle beraber gayet nizami şekilde çalışmış. E, hiçbir şekilde sarkma yok. E, incelediğimiz zaman düşüş ve kanallarda çalışmalar, e, gerekli destekleri aldığımız zaman yukarı çıkmalar ve aşağı inmeler mümkün. Şimdi geldiğimiz noktaya baktığımızda üç sıfır bir şu anda tam kanal noktasında. E, tehlikeli olduğu nokta olarak gördüğümüz yer belli bir çalışma, yukarı doğru çıkış ve tekrardan iniş. Üçüncü iniş olduğu için bu bizim için düşündürücü olması lazım. Ama tek sebep bizim için yeterli değil. Bize yan dallar, yan e, destek materyalleri lazım ki biz bunu düşünelim. Bunun için hemen yanımıza ben hareketli ortalama ekliyorum. Bakın bize burada bir Silver Cross vermiş. Silver Cross'la beraber yükseliş iniş derken e, en sonunda bir iki, bir üst kanala geçip tepe noktasına ulaşmışız. Tekrardan aşağı gelmişiz. Tekrardan bir Golden Cross almışız. Golden Cross'la beraber tekrardan tepe noktasına iki defa ulaşmışız ve inmişiz. Şimdi buradaki en büyük nokta bizim şu şekilde görelim. Ee, hem hareketli ortalamanın noktasına dokunuyor hem de kanala dokunuyor. Yani dikkatli olmalıyız. Biz E M A yirmi bir iki doksan sekizi stop noktası olarak belirleyebiliriz. Bir sonraki stop noktamız, noktamız bizim alt taraftaki iki seksen dört ama siz bunu esnetmek istiyorsanız yüzde iki yüzde üçlük iki yetmiş dokuzu stop loss koyaraktan hisseye giriş mümkündür. Ama ve lakin kaybınızı düşünün, yani vadeli düşünün. En sonki düşüşten itibaren on bir Mayıs, bir sonraki çıkış on sekiz Haziran, yani hemen hemen kırk gün sonra bir çıkış yaşamış. Ondan öncekine bakalım. Üst kanaldan iniş on üç Mart, bir üst kanaldaki tavana çıkış yedi Mayıs. Bu da hemen iki aylık bir çıkış. Yani burada alt kanala indiği takdirde e, yine uzun vadeli bir aylık bir periyot olabilir. E, en güvenli alım seviyesi iki yetmiş dokuz gibi gözüküyor. iki yetmiş dokuz civarlarından alınarak yine bekletilebilir. Tabii ki de ülkemizde herhangi bir şekilde olumsuz bir veya dünyada olumsuz bir olay yaşanmazsa e, kanal ve hareketli ortalama bu şekilde gözüküyor. E, biz buna bir Bollinger eklediğimiz zaman Bollinger kanalları şu an daralmakta. Daraldıkça e, bir patlama olarak bunu düşünebilirsiniz. Bunu nasıl düşüneceğiz? Hemen size şunu kapatıyorum. E, burada da bir daralma var. Bakın kanal bayağı daralmış. Daraldıkça e, aşağı yukarı için bir hareket beklemiş ve yukarı doğru kırmış. Şu an tekrardan kanal daralıyor. Daraldığı için bize sat sinyali olarak da algılayabilirsiniz. Burada tekrardan çalışma veya burada tekrardan çalışma mümkün.
Geçmişe baktığımızda da hiçbir şekilde şaşmamış Bollinger. Dağılmalardan sonra bir patlama mümkün alt kanalda. E, bunları da baz almanız iyi olacaktır. Son bir de sadece Vortex'e bakmak istiyorum. Vortex dört saatlikte bize sat sinyalinde en son aldırdığı noktayı incelediğimiz zaman iki elli beşte bize aldırmış. Şu an sattığı nokta üç sıfır yedi artık bize sat diyor. E, hisseden çık. Peki önceki noktalara gelelim. Bize aldırdığı nokta gerçekten muazzam çalışmış Vortex. Bize aldırdığı nokta iki on beşte bize burada yükselişten önce sinyal vermiş. Sat sinyali ise iki otuz dokuz. Evet, alış noktası çok iyi olarak gelmiş. Sat sinyali biraz gecikmiş. Demek ki e, Vortex'i K D M D'ye göre yorumlarsak al sinyali güzel, sat sinyali kötü olabilir. Bunu tekrardan başka deneyelim. Hisse on yedi Nisan'da bize iki sıfır dokuz iki on iki arasında bir alım vermiş. Tepe noktası o gün kapattığı noktaya bakıyorum. iki yirmi yedi'de kapatmış. Satış olarak da iki yirmi altıda satış vermiş. Her türlü kar ettirmiş ama e, giriş noktaları güzel, çıkış noktalarında sinyal gecikmesi var. E, bunu baz alaraktan giriş noktalarını dikkate alabiliriz. Şu anda Vortex dört saatlikte giriş yapmıyor, çıkış yapıyor. E, sat sinyaline geçmiş. Kanalı hayal edin, hareketli ortalamayı hayal edin, Vortex'i düşünün ve bunlara göre kendiniz bir sonuç çıkartın. Günlükte Vortex ne yapmış? E, en son bize aldırmış diyelim. Çünkü aldığı nokta çok sağlam. E, iki altmış ikiden aldırmış ve şu anda herhangi bir şekilde sat sinyali yok. E, önceki alama baktığımız zaman iki sıfır üçten aldırmış, iki elli dörtten sattırmış. Vortex'ine gayet güzel çalışmış. Ama ve lakin e, burada tepe noktasındayken iki yetmişten daha yüksekte satabilirmişiz. Demek ki e, aslında bunu her zaman söylüyorum. Yükselen size bağlı. Biz sadece burada destek ve giriş ve stop noktalarını belirleyebiliriz. Videonun başına söylediğim gibi iki yetmiş sekiz x, iki seksen stop. Tepe noktası size kalmış. İyi akşamlar.